Merhabalar, umarım iyisinizdir. Bir iki gündür kafamda geçmişle ilgili bazı hesaplar var. Geçmişe dair unutamadıklarımız, kapatmadığımız hesaplar, bunlar bizi ne kadar etkiliyor? Bugünümüzü ne kadar etkiliyor? Şimdimizi ne kadar etkiliyor? Geçmişimiz bugünümüzü ve geçmişimiz yarınlarımızı ne kadar etkiliyor? Bunu bir kendimce idrak etmeye çalışıyorum. Yaşadıklarıma dair açık kalan hesaplarımı fark ediyorum. Bazı duygularımı fark ediyorum. Aa diyorum, evet demek ki ben geçmişte bu hesabı kapatmamışım. Geçmişte bu hesabı kapatmadan geleceğimde yeni bir sayfa açabilir miyim? Açamam. Geçmişimdeki hesapları kapatmalıyım ki önümde yeni sayfalar açmalıyım. Mesela bir evlilik yapıp da ayrılan insanlar, hani ben de ayrıldım 15 yıllık evliliğimden, işte eşimden ayrıldım. Uzun yıllar geçti aradan ama bazı şeyler hemen hallolunmuyor. Belli bir bilinç seviyesine geldiğiniz zaman fark ediyorsunuz ki, aa diyorsunuz işte geçmişte bak bak bu hesaplar var. İşte bu helalleşmeleri yapmam lazım. Şu hesapları kapatmam lazım. Şu kişinin hakkını şuna teslim etmem lazım diyorsunuz. Diyorum. Ve geçmişe ait bazı özlem duygularımı fark ettim mesela. Aile olduğum zamanı çocuklarımla ve eski eşime ait bazı özlem duygularımı yakaladım. Rüyamda yakaladım bunu. Hem de burada rüyayla geldi bu mesaj. Ve o mesajı yakaladım. Dedim ki ha, ben burada bir özlem duygusu yakaladım. Demek ki ve çok şaşırttı bu beni, inanın. Orada bu özlem duygusunun gelmesi beni çok şaşırttı. Aa dedim, demek ki ben geçmişe dair bir özlem duygusu içerisindeyim. Bilmiyordum bunu. Bilinçli olarak bilmiyordum. Bilinçaltı çalışmalarını da yaptıktan sonra bu mesaj bana rüyayla geldi. Bir rüya gördüm geçmişe dair. His geldi. Sonra uyanınca dedim ki, rüyayı hatırladım. Dedim ki ben rüyada ne hissettim dedim. Çünkü rüya eğitimleri de almıştık ve bunu da sormayı öğrendik. Rüyadaki hissiniz nedir? Rüyamdaki hissim özlem duygusuydu. Eski günlerime dair, aile olduğum zamana dair. Aa dedim, çok şaşırdım. Ben bunu bilmiyordum. Bilinçli olarak bilmiyordum. Bilinçaltımda demek ki böyle bir özlem duygusu varmış. Dedim ki Demek ki benim bu konudan özgürleşmem lazım. Yani geçmişteki bu hesabı kapatıp helalleşmeme rağmen hemen öyle kısa, yani bir seferle olmuyor ki bunlar. Yani bilinçaltında yıllarca yapılmış kayıtlar. Hadi bir sefer ben helalleştim, haydi olmuyor öyle. <laughs> Olmuyor öyle. Bazı şeyleri bilinçaltına değiştirmek için, dönüştürmek için ısrarlı bir çaba gerekiyor. Geçmişe ait kayıtlarımızı da ancak bu şekilde dönüştürebiliyoruz. Ve ben orada özlem duygusunu yakalayınca o kişiyi de karşıma aldım. Dedim ki geçmiş geçmişte kaldı. Biz birbirimiz için asla bir hata olmadık. Yani geçmişte yaptığımız evlilikler, özellikle ayrılan insanlar için söylüyorum. Hiçbirisi bizim için bir hata değildi aslında. O zaman yaptığımız o evlilikler bizim için en doğrusuydu. Çünkü her zaman hani hocalarım derste şunu söylüyorlar. Her tecelli o kişi için en hayırlı olandır. Geçmişte yaptığımız evliliklerde, geçmişte yaşadığımız olaylarda, geçmişte hayatımıza giren insanlar da bizim için en doğrusuydu, en doğru tecelliydi bizim için. Çünkü ona ihtiyacımız vardı. Onunla yaşadığımız şeylere ihtiyacımız vardı. Ama kötüydü. Evet. Ona ihtiyacım vardı. O şimdi kötü dediğim, yani o zaman kötü dediğim olayı yaşamam gerekiyordu. Öğrenmem gereken şeyler vardı. O olayın içinden geçmem gerekiyordu. Orada bırakacaklarım vardı. Oradan alıp çıkacaklarım vardı. Dolayısıyla hani kötü, iyi olarak asla değerlendirmemek lazım. Her olay muhakkak ki yaşanması gereken bir süreç bizim için. Ve geçmişte yaşadığımız evliliklerimiz de bitmiş olsalar da, belki işte kavgalı da olsak, küs de olsak, büyük resimden baktığımız zaman aslında bizim yaşamamız gereken bir evlilikti, kurmamız gereken bir yuvaydı. Asla bir yanlış değildi bizim için. Yani ben böyle görüyorum artık, ben bu şekilde görebiliyorum artık. Bir yanlış olmadı, değildi. O benim için doğru kişiydi ve onunla yaşayacaklarım vardı ve birbirimizin hayatında işte görevlerimizi yaptık, rollerimizi oynadık ve ondan sonra birbirimizin hayatından çıktık. Tabii bu çıkışla beraber uzun yıllar birlikte de geçirince pek çok anınız var, pek çok hatıranız var. Sonrasında da bir şekilde bunlarla da vedalaşıp onları da artık uğurlamak gerekiyor. O kişiyle beraber bu özlem duygularınızı, yaptıklarınızı ya da yapamadıklarınızı, bunları uğurlamak gerekiyor. O kişiyle vedalaşmak gerekiyor. O kişiyi göndermek gerekiyor. Her anlamda, yani belki fiziksel olarak hayatımıza yer almayabilir ama bir geçmişimiz var onunla. Enerji anlamında bir birlikteliğimiz var. Koparmamış olabiliriz onu. Evet, koparmamış olabiliriz. Bunları artık koparıp Yani resmiyette kopardığımız <laughs> bağlarımızı da aynı zamanda enerji anlamında da kopartıp onları sevgiyle uğurlamamız gerekir. Güzellikle, helalleşerek, hakkımı sana helal ettim, teşekkür ediyorum, özür diliyorum senden, af diliyorum senden. Çocuklarımız varsa evladımın dünyaya gelmesine vesile olduğun için sana teşekkür ediyorum. Yaptığın ya da yapamadığın her şey için sana teşekkür ediyorum. Elimizden bu kadar geldi veya işte biten evliliğimin %50 sorumluluğunu ben üzerime alıyorum ve geri çekiliyorum. Çünkü iki kişi arasında paylaşılmalı bu. Bizler yaşarken suçluyoruz ya, suçladık yani suçlamadık mı hep? Kendimizi haklı gördük ama ben çok sonralara, çok sonraları fark ettim. Kendi hatalarımı da görebilme olanağına sahip oldum. Yani o gözümdeki biraz perdeler kalkınca yaptığım hataları, kibirli davranışlarımı hepsini fark ettim. Dolayısıyla gerçekten hani hakkını o kişiye teslim etmek gerekiyor. Hiçbir şey hani nasıl anlatayım? Yani her şey olması gerektiği gibi yaşandı. Evet, böyle söyleyeyim. Her şey olması gerektiği gibi, olması gerektiği şekilde yaşandı. Ve artık o kişinin hakkını ona teslim edelim. Ve güzellikle, sevgiyle onu uğurlayalım. Ve belki aramızda yaşadığımız sorunlar vardır sonrasında da devam eden. Bunların da şifalandığını göreceksiniz gerçekten. Ben gördüm, şahit oldum. Ben ona olan öfkemi bıraktıkça kendi içimde ve yüzüne de helalleştim ama kendi içimde de çok sonra da kendi hakkını ona teslim ettikçe ettikçe gerçekten ilişkimizin şifalandığını, o aramızdaki tartışmaların, kavgaların bittiğine şahit oldum. Rahatladım. Gerçekten huzur buldum. Gerçekten huzur buldum. O yüzden hani bu bir evlilik olabilir veya işte annemizle babamızla yaşadığımız şeyler olabilir. Bir komşu olur, arkadaş olur, dost olabilir. Hayatımızda pek çok şey yaşıyoruz çünkü. Geçmişimizde pek çok şey var. İşte oralarda açık kalan hesapları bir şekilde kapatıp, sevgiyle kapatıp, işte alacak vereceği tamamen sıfırlayıp, hakkımızı da helal edip onu yerine koyup işte o rafa kaldırmak gerekiyor. Çünkü bunlar şey gibi düşünün. Öyle açıklıyorlar. Çok da mantıklı geliyor bana. Hani bir biz bilgisayar gibi kendimizi düşünecek olursak ekranımda bir program var ama o programın arkasında da diyelim ki 9 tane açık program var. Onları görmüyorum. Evet ama açık olduğunu ben biliyorum ve benim enerjimi yiyor.
Oradaki varlığını biliyorum. Beni bir şekilde rahatsız ediyor ama onları kapatmıyorum. İşte benim enerjimi bu şekilde emmeye devam ediyor. Geçmişte yaşadığımız şeyler de bu şekilde işte. Bizim enerjimizi emmeye devam ediyor. Biz görmezden geliyoruz belki, yokmuş gibi farz ediyoruz. Yokmuş gibi sayıyoruz ama onlar varlar. Onlar varlar. O yüzden onu kapatıp hani sıfırlayıp onu böyle yerine yani bir kütüphane gibi, bir kitabı kütüphaneye kaldırır gibi onu yerine böyle koymak gerekiyor ki ekranımız temizlensin, enerjimizi yiyen şeylerden arınalım ve enerjimizi doğru yerlere, doğru şekilde kullanalım. Heba olmasın enerjimiz. İşte bugün böyle geçmişle ilgili bahsetmek istedim sizden. <sighs> O zaman şöyle bir niyetle bağlayalım mı? Geçmişimde olan, hayatıma giren çıkan herkesten özür diliyorum. Herkesten af diliyorum. Herkese hakkımı helal ediyorum. Teşekkür ediyorum herkese. Hayatımda rol aldılar. Bana bir şeyler öğrettiler. Bana bir şeyler kattılar. Ben de onların hayatında rol aldım. Bir şekilde onlara katkıda bulundum. Ben de hakkımı onlara helal ediyorum. Her şey için herkese teşekkür ediyorum. Geçmişimizi şifalandırıp geleceğe güzel bir şekilde bütün enerjimizi geleceğimize yönlendirecek şekilde bakabilmek niyetimizle diyorum. Sevgiler Elif Yersel.